Merhaba hanımlar, Oyamdaki Marifet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir gün diliyorum. Bugün yine güzel bir örnek yapacağız inşallah. Motifli bir örnek olacak hanımlar. İplerim turkuaz ve pembe, alt kısmı ise kırık beyaz kullanacağım hanımlar. İnşallah yapacağım örneği sizler de beğenirsiniz. Ee, şimdiden beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Oyamıza geçelim. Ee, ama geçmeden önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonunu tıkladığınız zaman kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi oyamıza başlayalım. Turkuaz ipimle başlayacağım. Evet hanımlar, öncelikle on altı tane zincir çekeceğiz. Evet, on altı tane zincirimi çektim. Şimdi en baştaki zincirin dibine battım ve tek seferde çıkarttım ve bir yuvarlak çember e, elde ettim. Devam edelim. Bir zincir çektim ve ipimi uzattım. Tekrar çemberin içine girdim. Bir zincir çektim ve ipimi uzattım. Tekrar giriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi uzattım. Tekrar yuvaya girdim. İpimi uzattım. Şu şekilde tutarsanız hanımlar, ipler aynı hizada olur, aynı uzunlukta olur. Devam ediyorum. Yine yuvaya girdim. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Devam ediyorum yine aynı şekilde.
iki, dört, altı, sekiz tane olmuş. Devam ediyorum. dokuz ve on. on tane bu şekilde yaptık hanımlar. Şimdi yuvaya tekrar girdim. Şöyle bir zincir çektim. İpimi uzattım ve bir örümcek yapıyorum. Evet. Buradan bağımsız bir örümcek yaptım hanımlar. Şimdi hanımlar iplerimizi çıkartalım. Hepsini ve buradaki en son sıradaki ipimi aldım. Örneğimi çevirdim. Yanındaki örümceğin içine girdim ve sık iğne yaptım. Yanındaki örümceğin içine girdim ve sık iğne yaptım. Yanındaki örümceğin içine girdim ve sık iğne yaptım. Bu şekilde devam edeceğim. Son örümceğin içine de girdim ve kapattım. Bir zincir çektim ve tekrar geri döndüm. Bir zincir daha çektim. Toplamda iki zincirim oldu. Şimdi hanımlar buradaki deliklerin içine bata bata ilerleyeceğiz.
İki zincir çektim. Yanındaki deliğin içine girdim ve tek seferde çıkarttım. Yine iki zincir çektim. Yanındaki sıraya girdim ve kapattım. İki zincir çektim. Yanındaki sıraya girdim ve kapattım. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet hanımlar, hepsini doldurdum. Bu arada e, hava biraz kapalı olduğu için ben ışığı açtım yansımalar için, kusura bakmayın tekrardan. İpimi uzattım. Bu en son sırada hanımlar bir örümcek çekmiştik. Şu kısımdan bahsediyorum. Buradan tığımı geçirdim ve bir zincir çekip ipimi uzattım. Tekrar aynı yere girdim. İpimi uzattım. Tekrar girdim. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Tekrar girdim. İpimi uzattım. Aynı şekilde devam ediyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane hanımlar. Bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar aynı yere girdim. Bir zincir çektim, ipimi uzattım ve bir örümcek yaptım. Şimdi hepsini çıkarttım. En sondaki ipimi tekrar alıp oyamı çevirdim ve yanındaki örümceğin içine girdim. Sık iğne yaptım. Yanındaki sıraya girdim, sık iğne yaptım. Yanındaki sıraya girdim, sık iğne yaptım. Bu şekilde hepsini dolduracağız. Evet hanımlar, burayı da tamamladık. Şimdi Bir zincir çektim, oyamı tekrar çevirdim. Bir, bir zincir daha çektim. Toplamda iki zincirim oldu. Hemen yanındaki deliğin içine girdim ve tek seferde çıkarttım. Yine iki zincir çektim. Yanındaki deliğe battım ve tek seferde çıkarttım. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, bunu da tamamladık. Şimdi ipimizi uzatalım ve en son çektiğimiz örümceğin arasından gireceğim ve bir zincir çektim. Tekrar aynı yere girdim. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Tekrar yuvaya girdim. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Toplamda on tane bu şekilde yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, on tane yaptım ve yanına örümceği çektim. Şimdi ipimi çıkarttım. Buradaki ipimi tekrar tığıma geçirdim ve oyamı çevirdim. Yanındaki örümceğin içine girdim ve sık iğne yaptım. Yanındaki örümceğin içine girdim ve sık iğne yaptım. Aynı şekilde devam edeceğim. Evet hanımlar, son sırayı da tamamladık. Şimdi en son örümcek çekmiştik yine. Oranın içine girdim. Aralıktan ve sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Şimdi şuradaki zincirin içine buradaki boşluktan giriyorum ve sık iğne yapıyorum.
Evet hanımlar, burada da yine altı tane sık iğne yaptım ve oyamızı, motifimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Evet hanımlar, motiflerimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi de nasıl tülbentimizi ekleriz onu göstereceğim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine ip aldım. Aynı yere tekrar battım ve iki seferde çıkarttım. Bir zincir çektim ve motifimi aldım. Şuradaki kısmı hanımlar batacağım. Şöyle çeviriyorum ve dibine battım. İpimi aldım, çıkarttım. İki zincir çektim ve aradan tığımı geçirdim ve tepesine bir yuvarlak yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere battım ve kapattım. Evet hanımlar, şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle göstereyim. Yandaki tığ battının içine battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki sıraya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Yandaki sıraya battım, kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine ip aldım. Aynı yere battım ve iki seferde çıkarttım. Bir zincir çektim ve hemen yanındaki şu kısmı hanımlar, şöyle ters çevireyim. Dibine, sık iğnelerin dibine battım, çıkarttım. İki zincir çektim ve aradan tığımı geçirdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere battım ve kapattım.
Evet hanımlar. Oyamızı tamamladık. Bu arada motifler ütüsüz haliyle hanımlar, ütülendiğinde çok daha şık e, duracaklar. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Emeğime karşılık beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok ama çok mutlu olurum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.